Start verildi ve grup bir mücadele Byerley Turk koşusu başladı. Bir numaralı mister Görkem beş boy kadar geç çıkış yaptı. Yine sekiz numaralı Peekaboo da iki buçuk boy kadar gecikti. İçeriden atak yapan on bir numaralı Askıt hemen öne geldi, liderliği aldı. iki boy kadar da fark yaptı. İkinciliğe beş numaralı Doğa Kanunu girdi. Üçüncülüğe bariyer dibinden üç numaralı Kegner sarkma uğraşında bunu başardı. Daha sonra ortada dokuz numaralı Vincitore var. Bunların hemen dışına doğru da dört numaralı Çakırdağlı geldi. Bunun yaklaşık iki buçuk üç boy kadar gerisinde orta kulvarda yedi numaralı Oğlum Doruk yer tuttu. Daha sonra bariyer dibinde altı numaralı Koca Seyit var. Koca Seyit'in hemen dışında on numaralı Zafer Ateşi, bir buçuk boy kadar geride iki numaralı Black Medal, üç boy gerisinde sekiz numaralı Peekaboo. Bunun da iki buçuk boy kadar gerisinde bir numaralı mister Görkem grubun son sırasında. Bu şekilde safkanlar bin iki yüz metre start yerini geçti. Bariyer dibine yakın olan on bir numaralı Askıt'ın liderliği bir boyluk farkla devam ediyor. beş numaralı Doğa Kanunu takipte. iki boy gerisinde bariyer dibinde üç numaralı Kegler üçüncülükte. Bunun hemen sağ arasında dışında dört numaralı Çakırdağlı var. iki buçuk boy kadar geride dokuz numaralı Vincitore. iki boy gerisinde dışta yedi numaralı Oğlum Doruk. Daha sonra bariyer dibinde altı numaralı Koca Seyit bir buçuk boy kadar geride ortada. on numaralı Zafer Ateşi iki boy geride iki numaralı Black Medal var. Yarım boy kadar dışına sokuldu. sekiz numaralı Peekaboo iki boy kadar geride de bir numaralı mister Görkem grubun son sırasında. Viraj dönüldü. on bir numaralı Askıt virajı iki boyluk farklı önde döndü. Dışında beş numaralı Doğa Kanunu takipte. Daha geriden ortadan üç numaralı Kegler'in, bariyer dibinden Vincitore'nin, dışarıdan yedi numaralı Oğlum Doruk'un atakları var. Bu şekilde safkanlar son iki yüz metreye doğru yaklaşıyor. İçeriden Vincitore liderliği aldı, dışına da yedi numaralı Oğlum Doruk geldi. Dışta yedi numaralı Oğlum Doruk, içinde dokuz numaralı Vincitore mücadelesi var. Son yüz metre dışta yedi numaralı Oğlum Doruk az farklı öne geçiyor. yedi numaralı Oğlum Doruk koşuyu kazanıyor. dokuz numaralı Vincitore ikinci, üç numaralı Kegler üçüncü, on numaralı Zafer Ateşi yarışı dördüncü olarak tamamladı. Grup bir mücadele Byerley Turk koşusunun galibi Gökhan Kocakaya ile start alan yedi numaralı Oğlum Doruk.